Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Simple Past Tense konusunu, yani dili geçmiş zaman konusunu öğreneceğiz. Arkadaşlar, Simple Past Tense Türkçemizdeki geçmiş zaman demektir. Yani geldi, gitti, okudu, yazdı. Geçmişte yapmış olduğumuz işlerimizi the, di, do ekleriyle anlattığımız zaman kipi. Simple Past Tense'i geçmiş zamandaki fiil cümlesini iki grupta ele almamız gerekiyor. Çünkü İngilizce'de fiiller regular ve irregular olmak üzere iki grupta ele alınmaktadır. Regular dediğimiz fiil grubu düzenli fiiller, yani bunlar kendisinden sonra ek alabilen fiillerdir. Irregular dediğimiz fiiller ise düzensiz fiiller, yani kendisinden sonra herhangi bir ek alamadığı için komple değiştirilmesi gereken, kelimenin tamamen değiştirilerekten kullanılması gereken fiiller grubuna girmekte. Regular düzenli fiiller, irregular düzensiz fiiller. İngilizce'de geçmiş zamanda cümle kurarken olumlu cümlelerde nasıl cümle kurulduğunu bir öğrenelim. Dedik ki biraz önce cümleler fiil cümlesinde ikiye ayırmamız gerekiyor Simple Past Tense konusunda, düzenli fiiller ve düzensiz fiiller şeklinde. Öncelikle düzenli fiillere bir bakalım. Düzenli fiiller arkadaşlar kendisinden sonra bir ek alabilen fiiller demekti. Bu ekimiz nedir? Bu ekimiz Simple Past Tense'te ed eki. Yani fiil kendisinden sonra ed eki alması gerekir. Bu söylediğimiz şey olumlu cümle için geçerli arkadaşlar. Bunun altını çiziyoruz. Mesela aşağıdaki fiilleri bir ele alalım. Bunların hepsinin önünde I, ben öznesi olduğunu kabul ederekten cümlelerimizi okumaya çalışalım. Play fiilini geçmiş zamanda ifade edecek olursak ne yapıyoruz? Play fiiline ed getirerekten cümleyi kuruyoruz. I played, ben oynadım. I play, ben oynarım. I played, ben oynadım. I open, ben açarım. Geniş zamanda fiilin birinci hali. I opened, fiilin ed almış haliyle de I opened, ben açtım anlamına geliyor. I clean, ben temizlerim. Fiile ed eklediğimizde ise I cleaned, ben temizledim şeklinde cümlemizi kurmuş oluyoruz. Olumlu cümle yaparken düzenli fiillerde arkadaşlar söylediğimiz gibi fiile sadece ed takısının eklenmesiyle cümle geçmiş zamana çevrilmiş olur.
Düzensiz fiillerde ise durum biraz daha farklı. Çünkü düzensiz fiiller kendisinden sonra herhangi bir ek almadıkları için tamamen değişen fiillerdir. Bunlardan birkaç tane örneğe bakalım. Fiilimiz ek almadığı için fiilin ikinci hali kullanılacak. Tekrar bu cümlelerimizin önüne I öznesini, ben öznesini getirdiğimizi farz edelim. I go, ben giderim. Ed takısı almadığı için go diye bir şey söyleyemediğimizden dolayı bu fiilimiz tamamen değişecek ve ikinci hali kullanacak. Go, went olacak. Böylece cümlemiz I went şeklinde söylediğimizde ben gittim anlamına geliyor. I buy, ben satın alırım. İkinci haliyle kullandığımızda I bought, ben satın aldım anlamına gelmiş olacak. Üçüncü fiilimize bakalım. I write, ben yazarım. I wrote, ben yazdım anlamına gelmiş olacak. Play fiili, oynamak fiili, oyna, ed takısı aldığında oynadı anlamına gelmiş oluyor. Open, açmak fiili, ed takısı aldığında açtı anlamına gelmiş oluyor. Clean, silmek fiili, ed takısını aldığında sildi. Geçmiş zamanda yapılmış bir eylemi ifade etmiş olduk arkadaşlar. Bu fiillerimiz düzenli fiiller olduğu için kendilerinden sonra ed takısı alaraktan cümleler geçmiş zaman olaraktan ifade edilmiş. Go, buy, write. Bu fiiller ise düzensiz fiiller olduğu için arkadaşlar bunlar tamamen değiştirilmesi gerekiyor cümle içerisinde. Go, went, buy, bought, write, wrote şeklinde ikinci hali yazılıyor ve git, gitti, satın aldı, yazdı anlamı kazanmış oluyor. Peki düzenli ve düzensiz fiiller sadece bunlar mı? Tabii ki hayır. Düzensiz fiillerin bir listesi vardır arkadaşlar. Burada sizin için elli tane en yaygın kullanılan düzensiz fiillerin listesini yayınlamış oldum. Buradan da fiillerin birinci halleri, ikinci hallerinin ne olduğunu görebiliyoruz. Base form dedi fiilin birinci hali arkadaşlar. Yani geniş zamanda kullanmış olduğum fiiller. Past simple dediği şu andaki konumuzda öğrenmiş olduğumuz fiilin ikinci hali. Fiilin ikinci hali cümlede geçmiş zaman anlamı vermiş olduğunda böylece öğrenmiş olduk. Yani bu fiillerin önüne I öznesini getirdiğimizi düşünelim tekrar aynı şekilde. Hepsinin önünde I öznesi olduğunu farz edelim. I built, ben inşa ederim. I built, ben inşa ettim. I buy, ben satın alırım. I bought, ben satın aldım.
Öznemiz tabii ki değişebilir. I için kullanılmıyor sadece. Bütün öznelerde, yani I, you, he, she, it, we, you, they öznelerinde de aynı şekilde durum söz konusu. Mesela you öznesini getirecek olsak, you catch, sen yakalarsın. You caught, sen yakaladın. He choose, o seçer. He chose, o seçti. We dream, biz rüya görürüz, hayal kurarız. We dreamed, biz rüya gördük, hayal kurduk. They drink, onlar içerler. They drunk, onlar içtiler şeklinde bütün liste bu şekilde ikinci hali kullanıldığında cümleyi geçmiş zaman olaraktan ifade etmiş olabiliyoruz. Özetleyecek olursak olumlu cümlede geçmiş zamanda cümle kurarken düzenli fiillerde fiile ed takısı koyuyoruz ve cümlenin anlamı geçmiş zaman anlamını kazanmış oluyor. I opened the door. Ben kapıyı açtım. You opened the door. Sen kapıyı açtın. He opened the door. O kapıyı açtı. Erkekler için kullanıyorduk he'yi. She opened the door. O kapıyı açtı. It opened the door. O kapıyı açtı. We opened the door. Biz kapıyı açtık. You opened the door. Siz kapıyı açtınız. They opened the door. Onlar kapıyı açtılar şeklinde geçmiş zamanda ifade etmiş oluyoruz. Bir kere daha söyleyelim. Bu söylediklerimiz olumlu cümle için geçerli. Olumlu cümlede bir başka fiil çeşidi ise düzensiz fiil idi. İki gruba ayırmıştık. Birincisi düzenli fiiller, ed takısı alırlardı. Şimdi ise düzensiz fiilleri, irregular verbs dediğimiz düzensiz fiilleri ele alalım. Bu fiiller olumlu cümlede arkadaşlar, altını özellikle çiziyorum. Olumlu cümlede ikinci halini aldıkları için tamamen değişirler. Yani herhangi bir ek almadıklarından zaten bunlara irregular denilmiş, düzensiz denilmiş. Write fiilini örnek olarak ele alacak olursak, I write, ben yazarım. I wrote, ben yazdım. I wrote a letter, ben bir mektup yazdım demiş oluyoruz arkadaşlar. You wrote a letter, sen bir mektup yazdın. He wrote a letter, o bir mektup yazdı. She wrote a letter, o bir mektup yazdı. Kızlar için she kullanıyorduk. We wrote a letter, biz mektup yazdık. You wrote a letter, siz bir mektup yazdınız. They wrote a letter, onlar bir mektup yazdılar şeklinde ifade edilebilir. Buraya kadar düzenli ve düzensiz fiillerde olumlu cümlenin nasıl kurulduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi de olumsuz cümle ve soru cümlesinin nasıl olduğunu öğrenelim.
Cümleleri olumsuz veya soru olaraktan ifade edeceğimiz zaman ise arkadaşlar did yardımcı fiilini kullanmamız gerekiyor. Biliyorsunuz İngilizce'de bir cümleyi olumsuz ifade etmek için ya da soru sorabilmek için yardımcı fiil kullanılmaktadır. Simple past tense'te geçmiş zamanda da bu yardımcı fiilimiz did. Did yardımcı fiili kullanıldığı zaman arkadaşlar fiilin birinci halini kullanırız. Ne demek birinci hali? Yani olumlu cümlede fiilimize ed takısı getirerekten dinlemek, listen, dinlemek fiiline ed getirdiğimizde listened, dinledi şeklinde oluyordu. Go fiiline de ikinci halini kullandığımızda gitti, went dediğimizde gitti anlamına geliyordu. İşte did yardımcı fiilini kullandığımızda arkadaşlar bu ed takısını ya da ikinci halini değil, fiilin normal birinci halini kullanmamız gerekir. Çünkü bu did ifadesi zaten kendi içerisinde bir geçmiş zaman barındırmaktadır. Cümleyi herhangi bir ed takısı ekleyerek veya ikinci hal kullanaraktan bir kere daha geçmiş zaman ifadesi yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar düzenli fiillerde olumlu cümlede fiilimize ed takısı getiriyoruz. Kadir opened the door. Kadir kapıyı açtı. Bu cümleyi soru olaraktan soracak olursak Kadir kapıyı açtı mı demek için arkadaşlar yardımcı fiil kullanmamız gerekir. Yardımcı fiilimiz did yardımcı fiilini kullanacağız. Geçmiş zamandaki yardımcı fiilimiz did çünkü. Soru sormak için İngilizce'de bildiğiniz gibi yardımcı fiil öznenin önüne getirilir. Did Kadir open the door? Kadir, Kadir kapıyı açtı mı anlamına geliyor. Dikkat ederseniz did yardımcı fiilini kullandığımız için artık fiilimiz herhangi bir ed takısını almadan sadece yalın haliyle kullanıldı. Olumsuz olaraktan bu cümleye cevap verecek olursak, olumsuz cümlede arkadaşlar, olumsuz cümlede gene did yardımcı fiilini kullanacağız ve did yardımcı fiiline not eklediğimizde did not open the door, Kadir did not open the door, Kadir kapıyı açmadı anlamına geliyor. Did not'ın kısa hali ise arkadaşlar didn't şeklinde kullanılabilir. Kadir didn't open the door. Kadir kapıyı açmadı demiş oluyoruz. Burada da görüldüğü gibi did yardımcı fiiliyle cümle zaten simple past haline getirildiği için fiilimiz birinci halinde kullanılmış. Open the door.
Irregular verbs dediğimiz düzensiz fiillerde ise arkadaşlar biraz önce olumlu cümlede ele aldığımız gibi fiil ikinci halinde kullanılıyordu. Kerim wrote a letter. Eğer write fiilini kullanırsak Kerim mektup yazar. Geniş zamanda bir cümle kullanmış oluruz. Wrote fiilini, yani ikinci fiil, ikinci halini kullanmış olursak Kerim wrote a letter. Kerim bir mektup yazdı demiş oluruz. Peki bu cümleyi soru haline getirebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Did yardımcı fiilini kullanacağız. İngilizce'de soru yaparken yardımcı fiil kullanılması gerekiyor. Did yardımcı fiili geçmiş zamanda kullanılan yardımcı fiildir. Yardımcı fiili öznenin önüne alaraktan soru haline getirmiş oluyoruz. Dikkat ederseniz did yardımcı fiilini kullandığımız için artık fiilimiz wrote değil write şeklinde yazılmıştır. Yani did Kerim write a letter? Kerim mektup yazdı mı? Burada yazdı mı ifadesini gene did ile sağlıyoruz arkadaşlar. Birinci olumlu cümlede ise wrote ile sağlarken soru cümlesinde ise arkadaşlar did ile bu anlamı veriyoruz. Olumsuz cümle kuracağımız zaman ise did yardımcı fiilinin yanına not getirdiğimizde cümlemiz olumsuz hale gelmiş olur. Kerim didn't write a letter. Kerim mektup yazmadı. Dikkat ederseniz did yardımcı fiilini kullandığımız için fiilimiz birinci halinde write. İkinci hali olan wrote değil. Did not ifadesinin kısa hali didn't şeklinde de yazılabilir. Kerim didn't write a letter. Kerim mektup yazmadı şeklinde fiilimiz birinci halinde kullanılması gerekir. Arkadaşlar sizlerle Simple Past Tense'te geçmiş zamanda olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümlesinin nasıl yapıldığını böylece öğrenmiş olduk. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.